İlk beş kişiyi şu şekilde gösterelim. Şimdi İbrahim ve Nuray'ın olmadığı kişiler toplam on üç kişidir. İlk beş bu on üçten herhangi birisi olabilir. Dolayısıyla mesela bu durum için on üç farklı seçenek, on iki farklı seçenek, on bir farklı seçenek, on farklı seçenek ve dokuz farklı seçenek vardır. Bunlar birbiriyle irtibatlı olduğu için bunları çarpıyoruz. beş kişiyi bu şekilde seçtikten sonra geriye kaldı on kişi. Bu on kişi kendi içerisinde sıralanırken on faktöriyel farklı şekilde sıralanır. E, bu sıralama yapılırken ya İbrahim Nuray'dan önce olacaktır ya da İbrahim Nuray'dan sonra gelecektir sıralamada. Dolayısıyla hangi sıra olursa olsun on kişi sıralandığında e, iki durum oluşur İbrahim ve Nuray için. İkisi aynı anda aynı mekanı kaplayamayacakları için. Dolayısıyla on faktöriyel farklı sıralamanın yarısında İbrahim Nuray'dan önce olacaktır. Bunu da gösterirsek on faktöriyel bölü iki diyebiliriz. Bunu on çarpı dokuz faktöriyel dersek ikiye böldüğümüzde burası beş çarpı dokuz faktöriyel olur. Buradaki dokuz ile buradaki beşi çarparsak kırk beş olur. on üç çarpı on iki çarpı on bir, on ve sonraki dokuz faktöriyeli de biz on üç faktöriyel olarak gösterebiliriz. Dolayısıyla kırk beş çarpı on üç faktöriyel durumda ilk beş kişiden biri İbrahim olmaz, otomatikman Nuray da olmaz ve İbrahim mülakata Nuray'dan önce alınmış olur.